Bak bakayım şu Mekke Medine'yi yener mi?
Yok hocam, Medine yine ligde birinci. 10 maçta 10 galibiyet, süper oynuyorlar.
Medine Takar yazıyorum.
Evet.
Yayındayız.
Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bir reklam arasından sonra tekrar sizler ve kaslarınızla birlikteyiz. Dilerseniz bu haftaki yüce konuğum Satani Kemirci. Onu davet edeceğim. Bu hafta telefonlar yağdı, e-mailler patladı. İlla Satani Kemirci'yi isteriz. İstediğinizi vereceğiz size. Sabırlı olun. Şimdi isterseniz yüce ulu insan Satani Kemirci'yi davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lütfen oturun şöyle. Tekrar hoş geldiniz Satani Bey.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Su versene kolumuza.
Buyurun hocam.
Vardar oğlum evladım. Kasların gelişsin inşallah.
Amin.
Amin.
Amin cümlemizi. Satani Kemirci'yi tanımayan yok ülkemizde. <clears throat> Şiir tadında yaptığı kaslarıyla gençlere ilham olmakta her gün. Hayran kitlesi çok büyük. Diyarbakır'dan Kars'a, Hakkari'den İzmir'e kadar Satani fan kulüpleri kuruldu. Kendisi bize aktaracak bunları. Kendi ağzından dinleyeceğiz inşallah. Satani Bey, yeni bir kitabınız yayınlandı.
Evet.
Ne diyorsunuz? Kitabınızı nasıl tanıtabilirsiniz bize?
Efendim, ben ki yeme gafletinden uyanıp kaslara doğru yolcuya çıktığım zaman fark ettim ki gençlerimiz bu konuda çok sıkıntı çekiyorlar.
Evet.
Ne yazık ki biz büyükler gençlere öncülük edeceğimize daha çok engelliyoruz.
Maalesef.
Bir günde bir gençten 5 vakit antrenman hepsinin yapılmasını istiyoruz. Hiç alıştırmaya falan girmiyoruz. Ben de onları antrenmana çekmek için böyle bir kitap yazdım. Daha şiirsel tatta antrenman önerileriyle onları antrenmanı sevdirecek, sporu sevdirecek öneriler var içinde.
Şimdi ben kitabınızı inceliyorum. Hayatınızdan çeşitli kesitler var. İlk kaldırışım, ilk milli oluşum. Tabi bunları geçelim, bizim programımıza ters. Son kısımda bakıyorum da şiirlerimi yazarken tercih ettiğim mekanlar, işte kaslarımı nasıl maksimum seviyede geliştirdim gibi birçok önemli konu var. Bu kitabınızın inşallah çok satması ve gençlerimizin, buradan da bir reklam yapalım. Bu kitabı alın.
Okuyun, ona göre düşünün. Gaflet uykusundan uyanın. İşte burada bir örnek var. Gördüğünüz üzere.
Evet sevgili hocam.
Sayın Satani Bey, konuşacak çok şey var. Galiba bir telefonumuz var. İsmi okuyamıyorum. Arkadaşlar onu yazın oraya. Kimle görüşüyorum beyefendi? Hoş geldiniz.
Ya bırak kimisini mimisini ya. Bırak, hiç hoş gelmedim ya. Bırak. Geçmiş oraya gene kitabın reklamını yapıyor. Bırak Arnold'un reklamını yapıyor. Havacı bunlar ya.
Beyefendi bir yanlışlık mı var? Kimsin sen?
Ya dur bir lafımı bölme, saygısızlık etme ya. Burada telefona.
Terbiyesizlik etme. Yanlış mı bağladım?
Ya dur. Dur ya, ne yanlışı ya.
Kartal!
Geçen gün geldim orada stüdyoyu bastım, alacaktım ifadeni de korumaların arkasına kedi gibi saklandın.
Bu o herhalde ya. Bu geçen haftaki değil mi?
Evet hocam o ya. O şerefsiz evet.
Ya bırak ya.
Dayak yedin, doymadın mı?
Ya bırak, ne doyacağım ben asıl seni.
Eline verdik.
Sen gel lan buraya erkekler.
Gel programa. Herkesi bekliyorum.
Lan bırak ya, bırak ya, bırak.
Gel. Gel bu programa.
Tırsıyor orada anca gene korumaların arkasına saklanacaksın ya.
Kapımız herkese açık. Ne olursan gel.
Bırak ya, bırak.
Gel dayak manyağı yapacağım seni gel.
Ya göreceğiz ya, göreceğiz şimdi.
Kes bunu Kartal. Kes. Kesin gel.
Kesmeyin, dur, dur.
Satani Bey kusura bakmayın, böyle densizler arayabiliyor.
Öğrenmeli efendim.
Bu Kartal her geçeni bağladığı için geçen hafta da bir transseksüel programımızı arayıp işte erkek kadın arasındaki farkı vücut geliştirmede anlatıyorsunuz deyip üzerine alındığı için canlı yayında yine bir pislik çıkmıştı.
Ne yazık ki bir de böyle kasın yanlış tarafına düşenler var.
Evet.
Kasın karanlık tarafına geçip kendini kaybedenler var.
Maalesef, maalesef. O densiz geçen hafta kongrem vardı. Orada ağzına iki tane çakı çakı verdim ama yine uslanmamış herhalde. Ne derdi varsa. Satani Bey, bir de sizin yeni bir albümünüz piyasada galiba.
Evet efendim, evet.
Anlatırsanız.
Tabii yine gençleri spora yönlendirmek amacıyla benim şiirlerim ve Dursun Ali Badicioğlu'nun bu konuda yaptığı şarkılarla birlikte güzel bir albüm çıkarttık. Albümün satışı çok iyi.
Maşallah.
Allah'a şükürler olsun. Dinleyenler hemen body salonlarına koşuyor.
Oo.
Hemen kas yapmaya başlıyor.
Maşallah.
Zaten yaz da geldi.
Evet.
Plajlara görüyoruz. Böyle kaslı kaslı insanlar.
Evet.
Hemen her yerde albümüm çalıyor.
Evet. Evet. Sevgili seyirciler, ben de geçen gün bir kaçamakla diskoya gittim ve orada gençler çılgın gibi Sayın Badicioğlu'nun müzikleriyle kopuyorlar. İçki kırla böyle badicilik olmaz. Bunu bir kere söyleyelim yani. Sayın Badicioğlu'na da buradan bir selam yollayalım. İnşallah bir sonraki programımızda kendisini aramızda görürüz. Bir su koy bakayım.